Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. elli iki Orduspor tam kırk beş günden bu yana galibiyete hasret. Mor Menekşeler oynadığı son altı maçta altı beraberlik aldı.
elli iki Orduspor galibiyeti unuttu. Mislikom üçüncü Lig dördüncü Grup ekibi elli iki Orduspor kırk beş gündür kazanamıyor. Ordu ekibi en son galibiyetini on sekiz Ekim Pazar günü Silivrispor'a karşı beş sıfırlık skorla aldı. Mor Menekşelerin Silivrispor maçının ardından çıktığı altı maçta da yüzü gülmedi. kırk beş gündür kazanamayan Mor Beyazlar altı maçta da berabere kaldı. elli iki Orduspor son altı maçta hanesine altı puan yazdırırken on iki puan kaybı yaşadı. Ordu ekibi zirve mücadelesinde kaybettiği puanlarla büyük yara aldı. Mor Beyazlar ligde oynadığı on bir maçta üç galibiyet, yedi beraberlik, bir de mağlubiyet aldı. Temsilcimiz on altı puan topladı. elli iki Orduspor, Mislikom üçüncü Lig dördüncü grubun on ikinci haftasını maç yapmayarak bay olarak geçirecek. Mor Menekşeler on üçüncü haftada oynayacağı Sultanbeyli Belediyespor maçı hazırlıklarını kendi tesislerinde sürdürüyor.
Fatsa Belediyespor Mislikom üçüncü Lig birinci grubun on ikinci haftasında konuk olduğu Manisa Spor ile bir bir berabere kaldı.
Fatsa Belediyespor Mislikom üçüncü Lig birinci grubun on ikinci haftasında Manisa Spor'a konuk oldu. Bu maça iki maç üst üste galibiyetle gelen Fatsa Belediyespor ilk yarıda rakibi karşısında istediği oyunu sahaya yansıtamadı. kırk beş artı ikinci dakikada ev sahibi Manisa Spor, Bahtiyar Dolbay'la bir sıfır öne geçti. Maçın ilk yarısını Fatsa Belediyespor bir sıfır geride tamamladı. Karşılaşmanın ikinci yarısında eşitlik golü arayan Sarı Lacivertliler sekseninci dakikada Hacı Şükrü Çiçek'le bir bir eşitliği yakaladı. Maçın kalan dakikalarında iki ekip de eşitliği bozamadı ve maç bir bir sona erdi. Bu sonuçla Fatsa Belediyespor puanını yirmi bire çıkardı, Manisa Spor ise yedi puana yükseldi. Sarı lacivertliler bu beraberlikle üçüncü sıradaki yerini korumayı başardı. Fatsa Belediyespor, Mislikom üçüncü Lig birinci grubun on üçüncü haftasında on Aralık Perşembe günü saat on ikide Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekizi konuk edecek.
Bölgesel Amatör Lig'e son katılım tarihi otuz bir Aralık olarak açıklandı. Bu tarihten önce futbol kulüplerinin kayıt yaptırması gerekiyor.
Bölgesel Amatör Lig'e katılım için son başvuru tarihi otuz bir Aralık olarak açıklandı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda mücadele edecek takımlar bu tarihe kadar Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurması gerekiyor. Spor Toto Bölgesel Amatör Lig'de iki yüz altmış sekiz takımın başvuru hakkı bulunuyor. Başvuru yapmayan ekipler sezona katılma hakkını kaybedecek. Ordu'yu Bölgesel Amatör Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda dört takım temsil edecek. Ordu bin dokuz yüz altmış yedi, Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor, Ulubey Belediyespor ve Altınordu Belediyespor Ordu adına oynayacak. Türkiye Futbol Federasyonu son katılım tarihinin ardından ligin statüsünü ve gruplarını açıklayacak. otuz bir Aralık tarihinin ardından ligin nasıl bir şekilde oynanacağı da federasyon tarafından duyurulacak.
Spor bülteninde spor haberlerini ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.